Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün pes 2021 ana lig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dün Forge serimizin 10. bölümü geldi arkadaşlar. Forge serimizi başlama izlemek istiyorsanız arkadaşlar, kanalımızdaki videolar kısmından zaten 10 gün peş peşe videoları geldi arkadaşlar. Forge serimizi bitirmiyoruz, sadece kısa bir ara veriyoruz. Oyun birazcık giderek zorlaştığı için, uzun bir ara geldiği için birazcık kayıt dışı oynayıp sizlere sunmayı gayret edeceğim arkadaşlar. pes 2021 ana lig serimizde arkadaşlar 2 gün boyunca, yani bugün ve yarın bölümü gelecek. Sonra yine oyunlara başlamış olacağız arkadaşlar. Fall Guys bu hafta içi gelebilir arkadaşlar. Bu hafta civarı diye düşünüyorum. Bir hafta Fall Guys haftası, bir hafta Among Us haftası, bir haftada PUBG Mobile haftası yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Fazla uzatmadan bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz Newcastle olacak. İlk 11'imiz bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Ve fazla bekletmeden basın vuruşu diyelim ve takımımıza yürekten başarılar diliyorum. Atsu araya girdik. Haaland. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland.
In front of us.
Haaland.
Glorious.
Verdi pası Hakan. Hakan şut ve gol. Dakika 5.
Guys, we're here.
Hakan Çalhanoğlu atıyor ve Üstün FC 1-0'a geçiyor.
Wonderful knack of deliver at important times.
Hakan Çalhanoğlu'nun da ilk golü oluyor. Bravo Hakan.
Yes.
İlk 11'i aratmamız için maçta ilk 11'e koydum arkadaşlar.
Give the sympathy here because I think he might
Haaland'la birlikte. Haaland sürükledi. Şurada güzel bir pas Hakan'a. Hakan da güzel bir vuruşla topu ağlara götürdü.
tight spot.
Durum 1-0. Davies. Hakan. Hakan geri döndü Hamza. Onun pası Rafa Silva. Hakan. Hamza. Brent vuracak. Şut. Ve harika bir gol. Hiç beklemiyordum.
And with that goal,
Efsane vurdu, efsane. Brent atıyor. Üstüne FC 2-0'a geçiyor. Hiç beklemedim.
he knew exactly
Az önce bir şut çekmişti arkadaşlar.
and then
Kaleci kalmıştı. Bekletmeden sert şut tam 90'a. 90 diyebiliriz yani. Durum 2-0. Atsu.
that's top defending and preventing him.
Sıkar uzun yolladı. Top bizde kalır mı? Kalmadı. Uzun yolladı. Schmeichel çıktı. Offside. Hızlıca suyu geçirelim arkadaşlar. Artık maçta son dakikaya girdik. 2-0 üstünlüğümüz var. 3 puanı aldık. Artık aldık diye düşünüyorum. Tielemans, Hakimi silemadı. Longstaff. Longstaff gidiyor. Longstaff verdi pası. Shelvey, Hamza. Savunma bir pas. Hakem faul verdi. Maçın son dakikasında serbest vuruş kullanacak Newcastle United Longstaff'la.
Orta geliyor. Kafa savunmadan. Shelby, Manquillo, Shelby şut. Kaleci Michael. Ozan Kabak derken ve maç bitiyor.
Happy with
Newcastle United kendi evinde Üstün FC'yi kaybediyor ve maçı iyi kazandık.
win. Enough.
Hakan Çalhanoğlu'nu beğendim.
Thank you so much we made it, Jim.
Brent Haaland'ın çalışması ihtiyacı var.
There was a sizable in the quality of both and the story was fashion.
Bir bakalım. Maçı adım Hakan seçilmiş. Haaland'la Hamza'nın asisti var.
For me, Thank you for joining us and to wish you
Güzel. Sonra oyuna girenler de zaten pek de bir etki yaratmadı. İlerleyelim bakalım. Bakalım skorlara. Birinci sıraya geldik. İşte bu. Ortada başladık. Yavaş yavaş 3 galibiyetle yukarı doğru çıktık. Ve 3 takım şampiyonluğu oynuyor diyebiliriz aynı puanla. Daha lig erken. Bir sonraki maçımız Burnley'e karşı olacak. Ve arkadaşlar kendi evimizde Burnley'i konuk ediyoruz. İlk 11'i böyle ayarlamak arkadaşlar. Çünkü zorlu bir Real Madrid maçı var. Birazcık defansı birazcık 7'ye yakın yaptım. Bakalım hedefimiz 3 puan almak. Rakip Burnley'i basma vuruşu diyelim ve takımımıza yürekten başarılar diliyorum. Araya girdik. Hamza, Russo, Barnes, Russo.
one good
Onun pası güzel. Barnes gidiyor. Şut ve gol. Dakika 7. Barnes atıyor. 3 FC 1-0'a geçiyor. Okunu çekip fırlatıyor Barnes.
That's how you play exciting,
Alkışlar Barnes'a. Golü tekrar izleyelim. Topu şutu kazandık. Russo'dan güzel paslaşmalar Barnes'la. Barnes'ın hızı da güzel ve güzel bir bitiriş. Durum 1-0. Justin. Justin gidiyor. Onun pası ayrıca Perez.
forward quickly.
Ortaladı. Barnes şut ve gol. Bekletmeden. Bu Barnes'ı çok seviyorum. Geçen maçta oynatmamıştım. Yedeklerdeydi ama bu maça bir deneyim dedim ve durumu 2-0 yaptı. Golü tekrar izleyelim. Şurada güzel bir paslaşmayla çıktık.
Peter Dyson and movement.
Savunması da uyudu. Arda Perez'den akıllı bir pas bekletmeden de dar açıya güzel bir şut. Durum 2-0. Hamza topu aldı. Russo. Tielemans. Arda Perez.
Perez.
Maddison. Russo döndü. Şutu çekti ve 3. gol geliyor. Russo. Bu maç farkı koşacağımızı tahmin ediyorum. Durum 3-0. Golü tekrar izleyelim arkadaşlar.
No finish in the end.
Tielemans'ın pası Arda Perez. Oradan Maddison'a pas.
Could have helped that.
Russo döndü, vurdu ve güzel bir bitiriş. 3-0. Tielemans'tan Srazek'e.
Search.
Çağlar. Teixeira'dan Barnes'a. Oradan pas Maddison. Maddison'ın pası hatalı. Antonio.
Me.
Artık maçta son dakikalar uzun yolladı.
Go.
Yine de kafayla McNeil'e doğru ama taç bizim.
Well, he's worked
Oyuncu değişikliği yaptılar. Tahtasını kullanacağız. Sabitzer. Bir dakika uzatma. Sabitzer gidiyor. Sabitzer çekti topu. Orta döndü. Maddison verdi. Barnes pası hatalı. Ve maç bitiyor. Üstün FC ilk yarıda ilk 30 dakikada bulduğu 3 golle maçı 3-0 kazanıyor. Direkt şöyle bir istatistiğe bakalım arkadaşlar. 13 çekti, 8 isabetli, 3 gol. Yeni iyi bir performans sergiledik ama ilk yarıda özellikle arkadaşlar daha iyiydik. Russo ayrıca PSG Maddison asist yapmış. İlerleyelim bakalım. Skorlar böyle arkadaşlar. Ve iki takım Manchester City ile geçen seneki ezeli rakibimizle aynı puandayız. Bakalım bu sezon şampiyon olabileceğiz mi? Bir sonraki maçımız Real Madrid. Ve arkadaşlar ilk 11'imizi böyle ayarladım. Çok değişik bir şekilde morali bozuk olanlar var. Onun için yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Zorlu ve 3 puanı almamız gereken bir maça çıkıyoruz. Bu asma maçı diyelim ve Şampiyonlar Ligi ikinci maç başlasın. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi maçında Real Madrid'e karşı 0-0 beraber kaldık. Çok kötü bir oyun sergiledik arkadaşlar. Bunun ne kaynaklı hiç bilmiyorum. Mesela orta sahada Harrington belki var diye. Hakimi performansı düşük diye Justin'i oynattım. Belki ondan. Russo etkili olamadı. Hepsi yani yukarı bakan iyi Ruslardı. Yapacak bir şey yok. İleri diyelim. Bakın diğer skorlar nasıl olmuş. Buradan Türk takım göremedim. Fenerbahçe 4-2 kazanmış. Başka Türk takım yok galiba. Bakın Fenerbahçe 3. sırada. Başka Türk takımı yokmuş. Bir sonraki maçımız Manchester United. Evet arkadaşlar, ilk 11'imizi bu şekilde ayarladım. Hakan Çalhanoğlu'nu sağ kanatta deneyeceğim. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Selacek'i de performansı yüksek baktığı için onu ilk 11'e aldım. Pasa vuruşu diyelim. Umarım bol gollü bir maç olur ve kazanırız. Bülent, Hakimi, Hakimi, Hakan, Hakimi, Hakimi, ortası, Hurtado, şut ve gol! Hurtado mu? Rafa Silva'ymış. Hurtado yazdı hatta. Rafa Silva atıyor. Üstüne FC 1-0'a geçiyor. Deplasmanda gol tekrardan izleyelim. Hakan'ın ortası diye yazgı yok.
Who was
Şurada Hakimi çekti.
the
Hakimin ortasında Rafa Silva topu ağlara götürdü. Durum 1-0. Rafa Silva.
It's just very well the to go.
Rafa Silva. Verdi pası Haaland. Haaland şut ve gol.
Really well.
Haaland atıyor. Üstüne FC 2-0'a geçiyor. Zorlu deplasmanda.
The goal.
Oyunu genelinde arkadaşlar hep Manchester United oynadı.
Back that's how you wing
Vurduğumuz belki de ikinci pozisyon diyebiliriz arkadaşlar. İki pozisyonda gol attık.
finish. I thought it was a stunning break.
Defansı boş bıraktı şurada ve golü atıyoruz. Gol Haaland.
And let others do all the chasing, but instead he looks
Maguire'den Pogba'ya. Pogba topu kaybetti.
in for his team.
Hakan mı? Pogba. Hakan topu ne bırakıyorsun?
Maguire.
Andreas Pereira, Lukashev. Lukashev verdi pası Rashford'a doğru, kalecimiz Schmeichel. Artık maçta son dakikalar 3 puan aldık. Ellington'dan Hakimi'ye.
Confirmation that there are 2 minutes
Hakimi, Hakimi, Ellington, Ellington'dan Tielemans, Tielemans'tan Haaland, Haaland ve gol! 3-0. Haaland atıyor. Üstüne FC 3-0'a geçiyor.
Three! It is surely done.
Ve golü tekrar izleyelim arkadaşlar. Takım çok kötü oynadı. 3-0 öndeyiz ama yakaladığımız 3 pozisyon var.
Game. Now what a
Ve 3 pozisyonda da gol attık. Bir zahmet atalım artık. İlk defa sevmeyeceğim arkadaşlar. Takım oyunu bakımından beğenmedi oyunları kazansak da mutlu olmuyorum. 3-0'lık net bir skor kazandık.
perfect day for their victims.
5 şut çektik. 5 isabetli ama o 5 isabetli de yani inanılmaz bir kötü oyunla 5 isabetli oldu. Rakip daha iyi oynadı.
What we've seen. Look, we saw some football that continued to produce.
Maçın adamı Haaland oldu 2 golle. Rafa Silva 1 gol 1 asist. Tielemans da 1 asist yapmış.
Too hard to There were
İlerle diyelim. Skorlar böyle arkadaşlar. City kazanmış. Aynı puandayız. En kötü averajı biz geçer ama en çok gol atan takım da biziz. 3-0'lık bir galibiyet aldık. Ve bir sonraki maçımız Türkiye-Fransa dostluk maçı olduğu için bu maçı atacağım arkadaşlar. Maçı attı diyoruz arkadaşlar. 5-0 kaybettik. Yok artık yani bu ne ya? Şimdi dostluk maçı olduğu için arkadaşlar kaybetsek de benim için fark etmez. Kupa maçlarını oynayacağız arkadaşlar. Maçı attı diyelim. Bir teklif almıştık. Bizim kendi kulüp takımımızdan. Tielemans. Arkadaşlar ben Tielemans'ı satıyorum. 60 milyon bize vermişlerdi. Bunu 66 milyon çıkarttık. Liverpool'a satacağım. Hem para ihtiyacımız var. Hem de arkadaşlar pozisyon bakımından sana deyince göbekte Brent var. Oraya gelecek Bir Harrington iyi oynuyor. Maddison var. Maddison da belki yolluyoruz. Bir orta saha transferi yapmayı düşünüyorum. Saatte kabul edelim ve devre arasında göndereceğiz. 67 milyon çıktı. 3,5 milyon daha arttı. Ben yedeklerden oyun çıkardım arkadaşlar. Bu takımı oynamıyor artık. Ben elimden geldiğince şunları da bir teklifini işaretleyip yollayacağız artık. Şurada hatta şunu da şöyle bir işaretleyelim. Ben bunun kayıt dışında ayıralım arkadaşlar. Ve şuradan da bir maçı attı diyelim. 1-1 beraber kaldık. Ve bir sonraki maçımız Blackburn karşı olacak. Kupa maçı 7 kadro çıkacağız. 7 kadronun artık bir performansını bir görelim. Takım rotasyonu 1. bölüm. Ufukta zor bir maç takımımızı bekliyor. David biraz oynatırsa ve diğer takım biraz dinlense iyi olur. Falan filan dedi. Zaten onu yaparız. Evet arkadaşlar, ilk 11'i ben böyle ayarladım. Bütün takımın nerede baksanız 7 kadroya çıkacağım arkadaşlar. Çoğunu transfer isteklerini şekilde ayarlamalar ayarladım. Bakalım teklif gelmesi halinde çoğu oyuncuyu satıp yeniden bir kadro kurmayı çalışacağım arkadaşlar. Ben bir başlangıç değilim. Ardından gol maçlarda görüşürüz.
Monument to the game.
Deck, Chapman, Deck, savunma bir pas, Gallagher, Gallagher top aramızda.
So much so much pride, so whatever Great strength, too strong for his opponent.
Sıracek'ten Haaland, Haaland, Harrington tek pas, Barnes, ortası, Haaland şut ve gol!
Goes. Wide.
Her şükür. Her şükür golü buluyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Ya hayatımda gördüğüm son iki maçta arkadaşlar çok kötü bir maç oynuyoruz.
Great, great textbook example.
Beni heyecanlandırmadığı için çoğu yerde spiker bile yapmadım.
Footballers out there.
Hakan attı, bir birlik yakaladık.
And
Güzel. Davis çantası kullanacak. Brent, Slazek, Harrington, Slazek, Slazek, Slazek pası. Davis orta yapacak, yapıyor.
inside.
Haaland şut ve gol! Uzatmalar. Haaland atıyor. Üstün FC 2-1 öne geçiyor. Golü tekrar izleyelim.
The keeper
Maçta arkadaşlar çok sıkıcı bir oyun sergiledik.
seen that until.
Yavaş yavaş tüm çoğu oyuncuyu satıp az kadroyu oluşturmaya hedefliyorum arkadaşlar. Durum 2-1. Evans'ın pası. Johnson, nereden pas? Johnson.
Oh, good.
2-2 oldu ya. 2-2 oldu ya. Son atak olabilir yoksa maç penaltıya gidecek. Barnes, Bülent, vurma, Wan-Bissaka, Bülent, Wan-Bissaka ortası, bir kafa ve kornere gidiyor.
Grant.
Ama hakem maçı bitiriyor. Penaltıya gidiyor. İlk defa penaltıya kaldığımızı görüyorum. Seri penaltı atışı diyelim.
What he moves.
Ve şu an kalecimiz çok kötü.
I mean,
Ama rakip de kötü vuruyor. En azından Öyle diyebiliriz.
Look exhausted, but what
Hakan ikinci olsun. Bülent ikinci olsun.
back in a moment for Pen.
72 van var. 68 van varmış. 63, 59, 58, 56. Böyle ayarladım. İlk 5'te atarsak avantaj oluruz. Rakip zaten kötü vuruyor. Onun için yapacak bir şey yok. Okey diyelim ve penaltı atışlarımızı bir bakım arkadaşlar.
Right on.
Bölümün belki de son maçı olmuş olabilir. Hadi bakalım at.
So,
Bu maçında Haaland. Haaland geliyor. Haaland ve 1-0. Güzel.
Good penalty, completely wrong-footed the keeper.
Gallagher. Baş belamız Gallagher. Gallagher geliyor. Gallagher kaleci Tatalaşu.
Straight at the keeper.
İlk penaltısını kaçırıyor. Güzel.
Leicester with 2 up.
Hakan topu başında. Hakan geliyor. Hakan ve aynı köşeye 2-0. Hakan Çalhanoğlu.
Blackburn trailing by 2.
Armstrong. Armstrong geliyor. Armstrong ve kaleci Tatalaşu. Kalede devrilişiyor adeta. Tatalaşu.
Makes such a great save.
Brent. Brent geliyor. Brent ve 3-0.
He has wrong.
Atamazsa bitiyor. Erkenden bitecek. Topun başında geçen oyuncu Chapman. Chapman geliyor. Chapman ve kaleyi tutuyor. 3 penaltısı kurtarıyor. Keşke maçta da kurtarsaydım böyle.
Towards goal.
Zorlansak da bir süre geçiyoruz. En azından rezil olmadık. Elenmedik bu rakibe.
Listen, there's an air of confidence and
Penaltı atışıyla bir üst tura geçiyoruz. 15-38 isabetli, ikisi gol. Siz düşünün yani. Maçın adamı Haaland oldu. Maçı çevirdi yani adeta. Asistler Davis var. Devam edelim hızlıca. Bir üst turdaki rakibimiz kim olmuş? West Ham United olmuş. Hemen birazcık ilerletelim. Bir sonraki rakibimiz Lyon olacak. Takım rotasyonu ikinci bölüm. Tam gücünüzde olmamıza rağmen son maçımızı kazanmayı bildiniz. Davis tarafında sergilenen performans ne kadar önemliydi. Kötü oynadı ki. Takım oyunumuz maçı bize kazandırdı. Önce bir takım oynadı, kaybetti, kazandık. Arkası tek bir adama değil, bütün takım hak ediyor.
Maçı kazandık ama penaltılar kazandık yani. Öyle de bir düşün yani. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Lyon, Norwich, Everton, Wolverhampton, Lyon, Aston Villa ve iki maçı da atlayıp Southampton maçına kadar geleceğiz arkadaşlar. Kasım ayına kadar geleceğiz. Transfer isteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yarınki bölümde tam bu bölüm bu kadar gelir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın gelecek analiz bölümünü izlemeyi de unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.